Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar diğer, diğer bir video atmıştım. O kapandı. Şimdi arkadaşlar çekiyorum. Evet arkadaşlar, haritamız Shelter. Arkadaşlar. Şuraya bir gidelim. Neyse. Arkadaşlar bu videomu yayınlayacağım. Çektikten sonra. Ne oluyor ya? Arkadaşlar adam pusuyor, pusuyor, pusuyor ya. Başladım arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar ben iki kişi öldürdüm. Bir el bombası bir de Thompson'la. Arkadaşlar daha yeni bir şey depolama alanı tükenmişti. Ondan herhalde video kesildi. Ondan arkadaşlar gitti. Adam seni öldüreceğim. Ben öldürmese benim de adım Ege Berat. Arkadaşlar şuradan çıkacağım. Arkadaşlar çıkamıyorum. Ya aşağı düştüm. Abi adam pusuyor ya. Arkadaşlar adam pusucu çıktı ya. Pusucu arkadaşlar ya, pusucu ya. Pusucu ya. Arkadaşlar bu ping ya nasıl bir ping ya. Arkadaşlar pingim şurada gözüküyor. Altta köşede. Yeşil şey. Neredesin lan adam? Ay. Abi ya. Pusucu.
İki kill nedir ya? Harbi ya. Ama arkadaşlar o adamı alacağım ben. Öldüm. Arkadaşlar kaç kere öldüm ya. Aa, Victor geldi, hepiniz yedim oğlum. Victor mu? Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Annem çağırdı da beni. Onu alacağım seni. Hayır öyle değil. Lan! Abi pusuyor pusuyor pusma. Pusucu şerefsiz. Pardon arkadaşlar. Şimdi seni alacağım işte beklesin. Ya pusma pusma. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.